Sen benim gözümde bir hiçsin artık. Nefretim aşkımı aştı bu gece. Bugünkü sözlerin söz müydü artık? Son sözüm sabrımı aştı bu gece. Kolayca bitsin bu diyemedin de, salladın, savurdun basitçe. Ulan hiç mi ders almadın onca gezdik de, yağmurun rahmeti açtı bu gece. Yürümeyen neydi? İlişkimiz mi? Günüm sensiz bomboş değişimiz mi? Sensiz yaşayamam çelişkimiz mi? Yalanın doğrunu açtı bu gece. Evlenmek hali kapıdaydı. Giriş kat evimiz, boyası yeni. Takımın alınmış idi. Vuslatım tadımı açtı bu gece. Yemedim yedirdim ne varsa sana. Üç kuruşum olsa da verirdim daha. Memurdum, yoksuldum hatırlasana. Hafızam haddini aştı bu gece. Ayaklarım donmuş, üşümüştüm de. Gece yatamamış, üzülmüştüm de. Bir ay oruç tutup yememişim de. O çizmen boyunu aştı bu gece. Yapılan söylenmez, gelmezmiş dile. Allah'tan beklenir kul bilmese de. Kızgınlığım buna sebep ise de. Sabrım miadımı aştı bu gece. Onca gez toz benle seviyorum de. Sonra git nişanlın bir de ona de. Şerefsizlik değil bu nedir söyle. Küfürüm edebimi aştı bu gece. Sana son bir sözüm, nasihatım var. Aldığım ahlakla bir terbiyem var. Seni doğuran ananı deyip geçmek var. Saygım adabımı tuttu bu gece.
Gönlümün romanı bitti bu gece. Ulan hangisine yansam şimdi gün gece? Hangisine yansam gün gece? Ömrümden ömür gitti bu gece. Ömrümden ömür gitti bu gece.